Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, bugün güneşin fazla bir feri olmamasına rağmen çok şükür ki yine de akülerimizi doldurdu. Güneş panellerinden evimizin elektriğini bağladı. Şebekeden bağımsız şu anda çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane lamba yanıp sönüyor. Soldaki lamba, kenardaki lamba arkadaşlar şebekeden, ortadaki yanıp sönen lamba ise güneş panellerinden müşterek aküleri doldurmaya çalışıyor. Çünkü güneşin gücü yetmediği yerde şebeke devreye giriyor arkadaşlar. Bunu da böylece kısa bir dipnot olarak bildirmek istedim. Evet arkadaşlar, yani bildiklerimi mümkün mertebe siz dostlarla paylaşmaya devam ediyorum. İnşallah sizler de menfaatlenir, faydalanırsınız diyorum. Hepinizi seviyorum, sayıyorum. Hürmetler, sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve dostça kalın.